Herkese merhaba arkadaşlar. Hakan Sapmaz Show'a hoş geldiniz. Bugün Burhaniye'deyiz. Burhaniye İskele'deyiz. Sokak röportajlarının sekizinci haftanın sorusu aşk acısını unutmak için ne yapılmalı? Bakalım Burhaniye'deki insanlarımız aşk acısını unutmak için ne yapıyor? Haydi videoya geçelim. Alp Ustam, aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı? Güzel bir soru. Bir aktivite yapılabilir unutmak için. Ne bileyim bir müzik aletiyle uğraşabilir. Mesela ben de çektim zamanında. Ben gitarla attım. Yani aşk acısını öyle unuttum yani. Gitar çalarak.
Unuttuk mu?
Unuttuk mu? Unuttuk diyelim ya.
Unutursun iki gün sonra falan.
Aynen. Ama ne yapılabilir? Ee, dediğim gibi aktiviteler yapılabilir. Yani kendini böyle şey yaparsan, ne bileyim böyle hani müzik dinleyeyim, işte ne bileyim sahilde oturayım. Ee, en dibe vurayım kendime. Öyle bir moda girersen kurtulamazsın zaten. Çıkmak için çaba göstermen lazım. Kimse seni tutup çıkarmıyor yani. Kendin çaba göstermen gerekiyor.
Teşekkürler.
Rica ederim, sağ olun.
Bülent abi, aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Aşık olmalı tekrar.
Bir darbe de oradan yemeyelim.
Tekrar aşık olunur.
Sonra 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 sonra.
Sonra sonra artık öğrenilir herhalde yavaş yavaş.
Bize bir kuple söyler misin abi aşk?
Olur.
Teşekkürler. Bir kuple mi?
Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de aylardan Temmuz ise bir başka, sahilde insanlar kol kola sımsıcak, coşmama elde mi böyle bir akşamda? İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum.
Ağzını yüreğine sağlık abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Abi aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Vallahi kanka, aşk acısını unutmak için ne yapman lazım? Rakı. Bizim buranın vazgeçilmesi rakı balık özellikle. Dibine vuracaksın. Başka türlü aşamazsın. Ya da gerçekten böyle evlenebilecek olduğun bir kadın bulman lazım. E onunla evleneceksin. Başka türlü geçiremezsin.
Teşekkürler abi.
Ki geçeceğini de sanmıyorum.
Niye?
Öyle geçmiyor.
Tamam. Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Hocam aşk acısı unutmak için ya şimdi Müslüm dinleyen, Azer Baba dinleyen falan bunları yaparsan e, ya psikopata bağlarsın, deli olursun.
Psikopata bağlarız.
Bunun için bence unutmak için yapman gereken şey senin ilgilendiğin hobin veya bir işin, herhangi bir ilgilendiğin bir konu varsa onun üzerine daha çok gitmek. Çünkü e, senin kalbinde olan yara anca o şekilde kapanabiliyor. Ve o işinde emin ol profesyonelleşiyorsun. Aşk acısını kapatmak için bunu yaparsan ustalaşıyorsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evrem, aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Babacım aşk acısını unutmak için ne yapmalı? Çok sevmen lazım. Ya da hiç sevmemen lazım, hiç bağlanmaman lazım. Bağlandım çünkü çok kötü şeyler oluyor. Hiç bağlanmaman lazım.
Bize bir şarkı söyler misin peki?
Babacım sesim çok kötü benim be.
Olsun.
Vallahi çok kötü be.
Kırma bizi, hadi hadi hadi. Hadi hadi.
Harbi çok kötü be.
Yapma bak, bu kesmem var, hadi hadi söyle. Ufacık bir tıngır da ya.
Ya ne tıngırdayım ben şimdi?
Hadi seni anlatan bir şarkı olabilir.
Beni anlatan bir şarkı hani benim gençliğim nerede? Ahmet Kaya'dan yok söylemeyeceğim.
Söylemeyecek misin?
Ben bilmiyorum çünkü.
Teşekkürler. Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Aşk acısı unut, unutmak mümkün değil. Sadece şey seviyesi azalır. Yani hiç unutmak yani aklıma gelmiyor olabilir ama günün birinde tekrardan ilk aşkınızı veya daha sonra e, olduğunuz, aşık olduğunuz kişiyi elbet bir gün hatırlarsınız veya anılarınız canlanır. He, e, şeyi azalır, dozu azalır, yeni insanlar veya yeni bir aşk. Yani ben ikinci aşka da inanıyorum. E, unutmak için bir şeye gerek yok. Zaman bazen her şeyin ilacı, bazen de değildir tabii. E, benim unutmam zamanla oldu. E, tabii sonra kolay kolay güvenemiyorsunuz insanlara. Bir daha aşık olamayacağınızı düşünüyorsunuz ama öyle değil. Yani can var oldukça umut her zaman vardır.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Valla eee, aşk acısını unutmak için yani herkesin farklı, kimi kimi işte çivi çiviyi söker der, eee, çok kolay flört olayına girer. Kimi şehir bile değiştirir. Ya bence zamana bırakmak lazım. Unutmak değil de o acıyı sindirmek lazım.
Alışmak lazım.
Evet, aynen, çünkü onun da güzel tarafı var. Hani aşıkken yaşanılan duygular çok güzel. Bitince de bence bunun da bir anlamı olmalı. O yüzden o acıyı sindire sindire yaşayıp öyle unutmalı.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Yani aşk acısı daha önce öyle çok aşk acısıyla, yani mühendis olduğumdan anlayacağınız üzere <laughs> pek aşk acısıyla falan uğraşmadım. Fakat hani kendi, insanın kendini geliştirmesinin genellikle çözüm olduğunu düşünüyorum. Her ne konuda olursa olsun. Yani istiyorsanız vücut olur, istiyorsanız beyin olur, istiyorsanız başka bir şey olur. Yani bilmiyorum, bir şekilde kafa yormak her türlü insanı odaya odaklatıyor ve un- unutursunuz yani rahatça diye düşünüyorum.
Teşekkürler.
Ben rica ederim.
Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Ee, okuduğum kitabı bir de okumam, giderim yenisini bulurum diye düşünüyorum. Aşk acını unutmak için. Ve e, spor vesaire gibi şeyler yaparım.
Yani aşk acısını unutmak için yani spor yaparım ve e, onu unutmak için hani yeni bir sevgili yaparım <laughs> diyebilirim.
Teşekkürler. Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Eee, ben kesinlikle, eee, hani, o insanı böyle bütün toksinlerinden böyle arınıp tamamen, eee, böyle bir şekilde gelişme olarak değil de herhangi bir özellikten bir şekilde değişip kafa dağıtma bence en iyisi. Yani, böyle arkadaşlarınla buluşup böyle onu tamamen unutmak için daha çok hayata atılmak bence.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Aşk acısını unutmak için ne yapılmalı abi?
Önce acıyı yaşayacaksın ama çok üstüne gitmeyeceksin. Bizde bir tabir vardır Karadeniz'de, Trabzon'da. Çivi çiviyi söker derler. Çok da kendini sağlığını üzmeden hemen değişik, yani nasıl diyeyim, bir başka ortamlara girmen lazım. Başka değişik ortamlar bulup kendine orada bir ortam yaratman lazım ki eee, geçmişte yaşadıklarını otomatik olarak, tamam mı, başka bir arayışta olman lazım. Yani onu nasıl söyleyebilirim? Çoğu kişi kızar bize ama ya sevdiğinde bu kadar mı der. Ama öyle değil yani. Elbette hayatına birini mutlaka sokman lazım. Yoksa bu seni bir sene, iki sene, üç sene götürür. Daha çok psikolojik olarak yorulursun. Ya ben bana göre hayatına birini alman lazım.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Can, aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Ya bence e, kafa dağıtmalık böyle spor olur veya arkadaşlarla takılma olur ama bence en çok sporu tavsiye ediyorum ben.
Düşüyor mu?
Evet, yani spor e, ka- insanın kafasını da dağıtıyor hem de kendini geliştirmen için bir şey.
Aktivite.
Aynen.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Aynur abla, aşk acısını unutmak için ne yapılmalı?
Yani benim tavsiyem yok çünkü unutamıyorum. Yani onun acısı kalıyor.
Geçmiyor mu?
Geçmiyor.
Bir kapata bassak.
Sadece <laughs> sadece bitireceksin, devam edeceksin. Başka çaresi yok.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.